Yes. Siz
Don Juan.
Don Juan. Evet. Yusuf Bey.
Aynen, aile içinde öyle şey yapıyor.
Değil mi? Evet. Yusuf Bey.
Valla çağırdınız geldik. <laughs>
Yok canım, biz çağırmıyoruz. Siz ölüyorsunuz, geliyorsunuz. <laughs> Biz niyet okuma yapamıyoruz. Nasıl söylesem birazcık ya burada gözüktüğüne önüne arkasına da bakıyoruz. Bir burs vermişsiniz değil mi?
Evet.
Tebrik ederim. Gerçekten harika bir davranış. Fakat bu ilkokul çocuğunun teyzesiyle de bir ilişki görüyorum.
Ha, o sırada tanıştık, bir yakınlaşma oldu falan.
Tamam. Peki başka bir örneğe bakayım. İş arkadaşınızın borcunu ödemişsiniz. Geri istemeden. Gerçekten çok onurlu bir davranış.
O benim kardeşim yani, hissim ya.
Sonra kız kardeşiyle bir ilişki görüyorum ama.
Sonra bir aile yemeğinde tanışmış olduk.
Değil mi? Yani şimdi biz de hangi sevabı açsak altından bir zina çıkıyor. Şimdi bizim de durumumuzu <laughs> anladınız mı? Biz de emir kuluyuz. Kuluyuz. Ben
Yani şimdi sizin de işiniz çok zor ve yani üstünüzdeki yeşil kazağı çok beğendim. Ayrıca yani şimdi nasıl yapalım?
sağ ol. Sağ olun.
<laughs> Nasıl yapalım? Yani bu niyetler amellere göre.
Ben notumu aldım. Anlayacağımı da anladım Yusuf Bey. Sizi dışarı alabiliriz. Buyurun. Hiç mi akıllanmaz ya? Zebaniye de halleniyor şerefsiz.